Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün Melih'le bir saklambaç oyunu oynayacağız. Kocaman bir map'imiz var. Onda oynayacağız. Evet Melih.
Hoş bulduk. Boş ver.
Hoş geldin.
<laughs>
Tamam hadi geç. İlk önce ben saklanacağım.
Dur şurayı bir ayarlayalım.
Tamam ayarla.
Bekle. Niye sen?
Bana ne ilk önce ben. Bana ne bana ne bana. <laughs> Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Tamam ağlama hadi ağlama.
Tamam geç hadi.
Dur şuraya bir yer hazırlayayım.
Hazırladın mı? Tamam mı?
Bekle.
Hadi Melih be. O kadar noobsun ki on hareketten on noobluk. Şaka yapıyorum. Arkadaşlar e, Survivor'da çekeceğiz beşinci bölümü.
Hadi. Dur bekle.
Oh vallahi hiç hoş geldiniz arkadaşlar, bir şey yok.
Aman.
Oha. <laughs>
Bu ne lan? Kır.
Ne yaptı? Bakın bir dakika kırma kırma. Ya neden neyse boşver. Gir içine.
Ne yapıyorsun lan sen?
Gir içine. Akşam oldu hadi.
Emredersiniz.
<laughs> İçeri gir.
Giremiyorum.
Tamam bir yatalım mı? Akşam oldu, bir yatalım. Ya da akşam oynayalım ki daha iyi gözükmez. Hadi. Kapadın mı?
Kırdım.
Aferin, tövbe estağfurullah. Tamam saklanıyorum.
Dur şuraya yatam, aşağısı yün zaten.
Ha, tamam.
bir, iki, yirmi, on dokuz.
İki. Oha anasını satayım. <laughs> Dur bekle ben bir saklanayım.
Git. Görmeyeyim seni, git.
Görme lan beni çakal. Kanka bakma.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi,
Arkadaşlar çok şeytani bir yere saklanacağım. Şuraya saklanacağım. Hayır dur Melih, ben saklandığımda. Şuraya saklanacağım. Şuraya bir saklanayım ama nereye saklanayım? Şeytanca bir fikir olarak bir saniye. Melih görmüyorsun değil mi? Başlamadın değil mi?
on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi bitti.
Ha, tamam. yirmide biter. Tamam bitti. Ne yapıyorsun sen benim Melih? Kocaman map'te.
Benim map'in yarısı gözükmüyor.
Gel siz, arkadaşlara da göstereyim seni bir. Ben bakayım. Neredesin? Şu an. Bakma lan.
Benim map gözükmüyor.
Ben böyle yapayım da arkadaşlar bakmasın. Melih.
Valla bana ne, bana ne?
Sen sen beni bulursun.
Map'in ağzına sıçacağım şimdi.
Videoda küfür etme. Videoda bir daha küfür etme.
Sus lan. Sana da küfür ederim valla.
Kusura bakmayın arkadaşlar küfür ettik. Görmüyorsun değil mi lan? Nereye kazıyorsun?
Map'i.
Kazma oraya.
Aha. Map'in orada karlıklar var valla.
Gel hadi çıkayım hadi. Bakma ama bakma.
Çık.
Sonra ben saklanacağım.
Çıktım.
Neredesin?
Boş ver.
Aga bende map'in yarısı gözükmüyor ya.
Zala beni bulamadı, çıktım halde. Arkadaşlar şu an çıktım işte.
Çık çık.
Şu an burası size, sizce nereye benziyor?
Melih'in saydığı yere.
Şimdi ama söyle, söylemeyin, biliyor herkes. Melih sana bir ee, adam şu tabloyu çok güzel yapmış. Sana bir sır. E, M ile başlayan yerdeyim. M ile.
Mutfak.
Buldun. Bilmiyorum, orada mıyım?
Allah aşkına burası şeye benziyor. Cük.
Şöyle bir kendimi koruma yapayım.
Ya çık hadi ya.
Bana ne oğlum, ben mutfaktayım, gel bul işte.
Aha çekmece.
Hani? Oğlum o bizim başladığımız yer. Manyak. Değil mi? Hadi oğlum bul, mutfaktayım.
Burada yok. Mutfakta çekmecenin içinde misin?
Sen neredesin? Mutfakta mısın?
Hangi çekmecedesin Ömer?
Mutfakta mısın?
Hangi çekmecedesin Ömer?
Nerede olabilirim? Kanka şu canavarları bir kapatalım.
Bekle bekle.
Ses çıkartıyorlar. Videoda dört dakika olmuş.
Kuş bakışı yapacağım.
Nerede? Oğlum şu an burası yatak odası. Şuradan çık oğlum. Şuradan çık kapıdan.
Oğlum oradan sonrası bende gözükmüyor.
Sen çık. Tamam dur ben geliyorum. Ama sen çıka koy. Çıka koy, geliyorum.
Ya hadi ben saklanayım.
Tamam bekle. Geliyorum senin yanına. Bu sefer sen saklanacaksın. Şu canavarları bir kapatır mısın?
Yes.
Ben de kapattım.
Difficulty.
Kapattın mı?
Kapattım.
Ha, o yüzden çıkmadı canavarlar.
Lan hala var.
O zaman azıcık oyunun sesini kıs. Benim kısık.
Hadi gel ya.
Oğlum şu an tependeyim, beni görmüyorsun ha. Başladığımız yerdeyim.
Yalnız benim şarj on beş kaldı söyleyeyim.
Olsun. Ben başladığım yerdeyim. Ben hemen şuraya bir gireyim. Korunak.
Ömür.
Ay bak geliyor.
Aglı glı. Sobe.
Gülmeme tövbe estağfurullah diyeyim. Neredesin?
Sobe sobe sobe.
Ananı, ananı. Tamam.
<laughs> Geç bakalım Ömer.
<laughs> Tamam geçtim, hadi git. Dur ben de kapatayım.
Dur.
Ama kanka senin şarjın az olduğu için kısa bir video yapacağım.
Say. Dön arkana.
Kapıyı bozacağım bir dakika.
Arkanı dön.
Tamam. bir, iki, yüz. Za.
Ömer.
Tamam hadi. bir.
Aga bak ben seninle öyle bir şey yapmadım.
Tamam hadi hadi bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yirmi, yirmi beş, otuz, kırk beş. Ne yapıyorsun lan?
Hiçbir şey.
altı yüz doksan beş. Ya sen tam bir...
Niye çıkıyorsun?
<laughs> Tamam hadi.
Geç aga, gerçekten bak.
Tamam hadi bak, bir daha saklanmazsan vallahi gideceğim bak.
Tamam. Saysan.
on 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 elliden geriye sayıyorum. elli, kırk dokuz, kırk sekiz, kırk yedi, kırk altı, kırk sekiz, kırk sekiz, kırk sekiz, kırk yedi, yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir, on dokuz, sekiz, altı, bir, dört, iki. Arkamda mısın? bir sıfır geliyorum. Kesin tepeye çıktı bu mal. Bakayım bir tepe. Ha biz dedik. Melih. Neredesin? Şöyle bir kuş bakışı yapayım. Nereye gittin lan? Neredesin? Bak ben sana bir ipucu verdim. Başladığımız yerde misin?
Mutfak.
Yemin et.
Evet.
Ha tamam bekle geliyor. Lan sen az önce bana fut mutfağa girilmiyor dedin. Sen tam bir...
Giriliyor, mutfakta çekmeceler açık.
Sen tam bir... Neyse. Mutfak dediğin neresi?
Ah bulursun yavrum.
Bulursam ama.
Hadi. Bul bakalım Ömer.
Bir dakika. Burada yoksun. Tamam. Tamam bulacağım ulan seni. Mutfaktasın değil mi?
Sobeleyebilir miyim seni?
Mutfaktasın değil mi?
Seni sobeleyebilir miyim?
Ama yine de ben şey olurum.
Tamam. O zaman sobelemeyeceğim.
Ben sen ebe olursun.
O zaman sobelemeyeceğim.
Kesin buradasın demek ki şerefsiz seni. Neredesin? Neredesin? Nereye düştün? Bakacağım bak, ben sana göstermiştim Melih.
Hayır, hayır, hayır. <laughs>
Melih bak öyle.
Tepe, tepe.
Tepe. Aa, gördüm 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 gördüm. Bana ne sayılmaz bak, ismini bile görüyorum.
Sobeleyeceğim.
Hayır hayır sobeleme yok yine de senin.
Hayır, düştüm yere.
Salak seni. Bay bay. Hadi hadi hadi. Sobe sobe sobeledim. Bırak bırak.
Vay şerefsiz, tepeden gelmiş.
Sobeledim. Sobeledim.
Hadi geç son.
Hadi tamam son el. Bakayım kaç dakika olmuş. sekiz dakika. Saklanıyorum.
Bir.
Kapat lan dur. Bana ne bana ne, sen kapattın ben de kapatacağım.
Tamam. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on,
Bekle. Ne yap bulursun sen beni bir daha. Ne lan?
on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz.
Sen kapa bak, seni çok pis severim.
Aga gözlerim kapalı.
Ha, gözlerin kapalı. Ne yap bulursun sen beni? Melih gelirsen en adi.
on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir.
Tamam gel hadi.
Oo, nereye atladım? Ananı satayım. Çok kötü bir taktik yaptım. Ne yap bulursun sen beni? Tamam bul şimdi, adamsan beni bul. Adamsan. Arkadaşlar şimdi beni bulamayacağı için beş dakika sonra çıkacağım. Yani dokuz. Eğer on dakikaya on ikinci dakikaya kadar çıkamazsan çıkacağım. Hadi bakalım. Arkadaşlar eğer eğleniyorsanız ben böyle mapleri indiririm. Tekrar yaparız. Belirli. Survivor bölüm beşi çekeceğiz. Yerleri kazmak yok lan.
Kazmıyorum.
Ha kazmıyor. Tamam hadi ben bakabilirim. Çünkü ben... Oğlum bak video çekiyorum bak. Tamam hadi çıkıyorum çıkıyorum dur.
Aha öldüm.
Yemin et. Salak öldü yazıyor. Bak çıktım. Çıktım. Ama neredeyim onu söylemem artık. Çıktım. Sana bir şey vereyim taktik.
Nasılsın kanka?
Neredesin?
Görüyorum seni.
Ne yapıyorum? Şu an ben ne yapıyorum?
Oynuyorum.
Ne oynuyorum.
Aga çık da gel bir çifte telle oynayalım. Canım çekti.
Ya <laughs> bir manyak. Videoda çifte telli.
Yok lan Steve'le.
<laughs> Tövbe estağfurullah ya. Direkt dans edelim kanka. Kanka bak şu an öyle bir görünür yerdeyim ki.
Aga ben Apache olacağım, sen kız olacaksın.
Neredesin? Oğlum bak buradayım ya. Bulamadım hala beni.
Hani?
Aa, bir defa. Hemen.
Kanka ben başka bir yere geldim.
Kanka hadi bak video uzuyor.
Baksana.
Video uzuyor. Sen ne? Oh.
Aha tepemde harita var.
Daha gir oraya. Şş bak hadi. Sobeleyeceğim seni, bana ne? Sobelemeye gidiyorum.
Sobele ben oradayım zaten.
Yemin et.
Görürsün git bir.
Hadi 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 hadi. Geldim. Sobe sobe sobe.
Tamam gel.
Şş, alo. Vollenirsin. Lan ismini gördüm. Eyvah. Eyvah. Altta Malik geliyor, Malik. Alttan Malik geliyor. Anne. Nereye düştü? Ne haber lan?
Ee.
Za beni güya trolleyecekti. Beni trolleyecekti. Neyse arkadaşlar. E, istersen videoyu keselim Melih.
Yo ben de saklanacağım lan.
Hayır oğlum video çok uzuyor.
Hayır eşit olacak, eşit olacak.
Oğlum.
Bana ne bana ne bana ne bana ne bana ne. Bana ne bana ne bana ne bana ne bana ne.
Oğlum bak. Valla on beş dakikadan sonrası yüklenmiyor video.
Gir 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 gir. Giriyor mu lan? Giriyor mu lan?
Neyse arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. <laughs> Like veya yorum atmayı unutmayın. Özellikle abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Of.
Görüşmek üzere.